Bulabilirsem ayini tamamlayacağız. Büyük ihtimal şey açılacak. Yukarıda da şey varmış. Bakayım orada da var mı? Arkadan da kurtların sesi geliyor. Bizim köpek onları kovalıyor ama. Bize saldıran hayvanları uzaklaştırma şeyi var. Yeteneği var onun. Lan burada bir yerde olsaydı ne olurdu? Ha, ben fazla yukarı çıkmışım. Buradaymış zaten. Bunları maskeliler saldırmış. Düşürmüş. Şimdi ihlal yerdin deseydin. Ne dedim ki acaba? İn lan aşağı. Bak böyle bir sahnede mesela ceza yemem normal. Kan çıkıyor ya aşağıdan. O da indi aşağıya. Şuradaki kapı açıldı. Ölmezsem. Heh. Bu kapı açıldı. Arkasında bir sürü malzeme var. Seviye dergileri, malzemeler, ekipmanlar. yirmi tane sincap göndermişsin. Teşekkür ederim ama benim için mesajların daha önemli. Ceset desen sağ olasın ya. Bu mesajı üç saniye tutuyorum. Bunları tutma sebebim de YouTube'dakilerin videoyu dondurup okuyabileceği zaman açabilmek. Sincaplar için teşekkür ederim. Bu arada gördüğümden fazlasını atmışsın. Ben burada sadece yirmi tanesini gördüm. Bayağı bir atmışsın. Teşekkür ederim. Yukarıdaki hedefi tamamlaman öne-, tamamlaman önemli değil. Benim için mesaj atman önemli. Tekrar söylemiş olayım. Şimdi bunlar aslında gereksiz şeyler. Malzeme toplamak ama ben yine de hepsini toplamak istiyorum. Hileyle lazım olan şeyleri aldım. Arkamdan gıybet yapmasınlar. Diğer oyunlarda yapsınlar, bunda yapmasınlar. Arkadaşlar selam vermeden geçmeyin diye mesaj atmış. Sağ olsun Merlin bana da hatırlattı. Teşekkür ederim. Şu kurtları vuracağım şimdi ya. Ayı mı var la orada? Bir şeyler oluyor ama. Ben diğer silaha geçsem iyi olur. Bu tabancayla biraz sıkıntı. Her türlü hayvanın sesi geliyor. Tamam. Bir dakika. Tamam olarak ne tarz oyun oynuyorsun? Hikayeli oyunları oynamaya çalışıyorum daha çok ama G T A falan da var. Kafama esince onları da oynuyorum. YouTube'a bölüm çekiyorum. Sırayla gelen hikayeli oyunları oynuyorum. Şu an Far Cry serisinin gidiyorum. Sonra bir tane korku oyunu var. Onu tekrar çekmemi istedi sağ olsun buradaki kardeşlerim. Onu tekrar oynayacağım. Ondan sonra ne oynarım belli değil. Önerdiğim bir oyun varsa bakabilirim tabii ki de.
Öncelik bilgisayarımdaki hikayeli oyunlar olarak. Yok, sorun değil. Bilgisayarımdaki hikayeli oyunları bitirmeye öncelik vereceğim. Ee, bana kalırsa öyle yapacağım. Ondan sonra sonrasına bakacağız artık. Şu an özel istek olarak bir tek Poppy Time var. Şimdi burayı topladım mı ya? Ha yok, toplamamışım. Burada bana banat diyorum ya. <laughs> Bant simgesi var. Bu köpek de bantları işaretleyebiliyor. Buradaki bantları toplayıp mekanı terk edeceğim. Amacım bu. Ee, ama köpek de belli bir mesafedekileri işaretliyor. Bir tane daha mı ayı geldi ya? Köpekle havlıyor. Şu köpeğe bir tane vursa öldürür. Köpekteki cesaret maşallah delirtiyor. Şimdi kalan iki bant nerede onu arıyorum. Köpecik işaretlemedi, demek ki bu tarafta değil. Adam eğilmiş oradan bana bakıyor ya. Ben mi göremedim? Köpek işaretledi de. Onu arıyorum şu an. Poppy Time'den sonra başka korku oynamayı düşünüyor musun? Söylersen neden olmasın? Benim aklımda başka oyun yok ama haberin olsun. Ha, köpek işaretlemiş. Şimdi gördüm. Ama oradaki sığınağa nasıl ineceğim? Şöyle yüksek bir yere çıkayım. Burada giriş yeri yok. Aa, şurada. Kapı da açıkmış sağ olsun. Bir bant daha burada, bir bant daha burada. Burayı da bitirdim, artık çıkabilirim. Tamamen bitmiş sayılmaz çünkü diğer malzemeler gözükmüyor. Bu FarCry New Dawn. FarCry beşinci oyununun sonundaki olaydan sonra diyeyim. Şimdi ne olay olduğunu söylemeyeyim. O oyunu oynamayanlar için spoiler olmasın. Orada yaşananlardan sonrası bu. Oğlum burada da ne çok ayı varmış ya. Şu kadarcık cüssesiyle ayıya şey yapıyor ha. Küçük görünümüne bakmayın yani, etkisi büyük. Ben bugün iyiyim ya. Maşallah. Maşallah dediğime nazar değiyor ama maşallah diyeceğim yine de inatla. Ee, mesaj geliyor bol bol. O yüzden hevesliyim yayını açmaya. Bir tane daha bant olması lazım ama.
Bak bunların içinde genelde ot çıkıyor. Cista diye ok geldi mesela. Ama ok diyorum, ot. Şu an yan görevleri yapıyorum. Bunlar sıkıcı kısmı. Hikayeye birazdan gideceğim. Mobil oyuna benziyor. Mobil oyun ne biliyor muyuz? Hayır. Hayır, ne yazık ki bu tarz oyunlar sadece bilgisayara çıkıyor ya da PlayStation'a. Bunu mobilin kaldıracağını ne yazık ki sanmıyorum. Köpecik hemen işaretledi göründüğü gibi beş tane işaretlemiş. Sayısına bakmadım vallahi. İnşallah beş tanedir. Bir tane daha var. Buranın anahtarı genelde sağda solda oluyor. Buraya yakın bir yerde oluyor ama. Bak şurada işaret var, bakayım ama. Bak anahtar dolaptaymış mesela. Sağ tarafta yazıyor sarı renkte. İçindeki bu var. Kasaları ya patlatıyorsun ya da böyle e, şey açabiliyorsun. Ne denir ona? Yetenek açıyorsun. Yetenek de bunları açmana yarıyor. Buraya da geçtim. Müziği de topladım. Şuradaki görevlere gideceğim. Bak şu ana görevim. Bu da ee, adam toplama görevi diyeyim. Şu adayı bitirelim. Tamam mı? Sonra şuraya dalalım. Burayı da bitirelim. Burası kalıyor zaten. Burayı da çizgi şeklinde bitiririm. Kaç gigabyte oyun? Sonradan bir şey soracağım. Yayından sonra. Şimdi sorabilirsin. Sesli okumam. Oyun kaç gigabyte? Senin için gidip bakıyorum bir saniye. Bu oyunun boyutu diğer oyunlarına göre düşük olması lazım. Çünkü hem kısa hem şey. yirmi gigabyte bunun boyutu. Far Cry altı kaç gigabaytmış? yetmiş altı gigabaytmış şimdi fark ettim. Şimdi burayı da toplayalım. Merlin özel değilse şimdi sorabilirsin. En fazla cevap vermem. Tekrar sor derim sonra. Aha piranalar ısırıyorlar Allah. Yalnız kurt. Önceden kara kurt şeydi. Doğru söylüyorsun, kaldırmazlar.
My name is Joseph Seed.
Benim adım Joseph Seed. Bazıları yanlış bilmiyorsam şu an şeydeyiz. Joseph'in adasında izleyeceğim de Hollandalı'nın adası nerede kaldı? Bu işte bir terslik var. Neyse. Büyük ihtimal buraya adım attık ya, o yüzden geldi. Normalde göre bu kadar uzaktaydı. Beni baba olarak bilir herkes demiş.
I'm known to some as the Father.
Ben malzeme toplamaya geldim hacım ya.
Years ago, I heard the voice of God.
Yıllar önce Tanrı'nın sesini duydum demiş.
He told me about a difficult path ahead.
Bana geleceğimizdeki zorlu yoldan bahsetti. Aa, köpecik yok.
Followed it all the way to the end.
Sonuna kadar takip ettim işte dedi. Joseph'in sesini duyuyoruz. Aha buradalar.
And the beginning.
Ve başlangıç. Valla gitmese miydim aslında ya. Geri dönsem şey yapar mı?
Keep an open mind.
Açık fikirli ol dedi. Bunlar